Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Uzun zamandır bu yıldıznamemizden bakmıyordum arkadaşlar. Bugün böyle o güzel yorumlarınız dahilinde bugün de değişiklik olsun diye bu yıldıznamemizden bakacağım. Şu an beni izleyen, dinleyen her kim varsa niyetini tutabilir. Niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına sizleri neler bekliyor? Bunlara bir bakmak istedim. Abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız arkadaşlar videoma destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. İyi ki destekleriniz sayesinde ben bu aşamaya geldim. Hepinizle böyle bir tanışma fırsatımız oldu. Yorumlarınızı, beğenilerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ayrıca bir de dilek açılımı yapacağız. Hadi bakalım. Kolektifin en yüksek hayrına durgörü hislerimizle yıldıznamemizden yola çıkarak siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Size böyle şaşalı bir ortam sunamıyorum arkadaşlar. Teknolojiyle pek aram iyi değil. Hatta mikrofonum şu an sıkıntı oluyor da şöyle bir yapayım. Kitabımıza takılıyor. Şöyle bir yapalım. <clears throat> Ve hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Vücudunuzda bazı lekelenmeler, ağrılar hissedebilirsiniz bu ara özellikle. Kumral tenlerde isminde S, A, L, E harfleri olan bir kişinin kötü enerjisiyle karşı karşıya kalmışsınız siz değerli izleyenlerim. Özellikle isminde H, A, Z, E, L, K, U, Ü de olabilir. R harfli olan izleyenlerim kendilerini arındırmaya gitsinler. Arındırma derken 41 felak, Nas, Ayetel Kürsi ya da böyle bir suya okuyup o suyla duş alabilirsiniz arkadaşlar. Suyun içinde sirke ile kaya tuzu olursa daha bir şifalanırsınız. 3 tane bayan olarak gözüküyor. Bayanlardan biri kumralımsı arkadaşlar. Diğeri hafif açık tenli. Bir diğeri de böyle biraz esmerimsi gibi duruyor. İki bayan kilolu, bir bayan hafif böyle kilolu olarak duruyor. Bir konu hakkında bir tartışmalar olacak. Araya bir sıkıntı, görüşmeme, mesafe girebilir. Taraflardan esmer, kilolu olan kişi sürekli laf taşıyor. Bu laflar konu komşusuna, özellikle kendine ya da yakın bildiği eş dostuna da söylüyor olabilir. Bu kişilere güvenip söylediği kelimelerin hepsini birebir duyacaksınız, işiteceksiniz bu üçlü gruba dahilseniz. Değilseniz de bir yakın arkadaşınızın böyle samimi olduğu üç kişilik grupta çatırdamalar olacak siz değerli izleyenlerim.
Kişi hafif böyle açık tenlerde bir kişi var burada. Bu açık tenlerde olan kişinin eşiyle alakalı problemi var. 3 oğlu olabilir, 3 tane çocuğu olabilir veya 3 tane kızı olabilir arkadaşlar. Net yani. Ama burada problem, sıkıntı sadece ama sadece eşle kendisi arasında kalmıyor. Kaynana, kayınpeder, görümce, baldız, kayınço derken böyle hane bireyleri birbirine girmişsiniz değerli izleyenlerim. İkametgah değişikliğine gidebilirsiniz. Bulunduğunuz yerin konumu olabilir, işe uzaklığı olabilir, kira durumu olabilir. Burayı tam olarak çözemedim arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Orada böyle örümcek ağı gibi durmuş. Bundan sebep bulunduğunuz yerin değiştirme kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Çok net bir şekilde netsiniz, kararlısınız. Ara ara böyle bir şeye yelteniyorsunuz ama ya şartlardan ya kişilerin araya girmelerinden dolayı böyle bir öteleme süreci de olmuş olabilir. Ama Ocak ayından sonra özellikle o bulunduğunuz alanı bir terk edeceksiniz arkadaşlar. O mahalleden, o konumdan, o evden, o iş de olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir uzaklaşma süreci gözüküyor. Hep kendinize haksızlık yapmışsınız. Bazılarının davranışları, bazılarının size karşı tutumlarına rağmen hep kendinize haksızlık yapmışsınız. Kendi kul hakkınıza girmişsiniz. Kendi kul hakkınıza girdiğiniz kadar sizi seven, size değer veren insanları da bu sebepten dolayı böyle bir kendinizden uzaklaşmasına sebep olmuşsunuz. Çok fazla değer vermişsiniz ama karşınızdaki kişi bu değeri hak etmemiş arkadaşlar. Siz her şeyin en güzelini, en mükemmelini hak ediyorken nedense böyle yerinde sayan, fedakar, hep böyle onların dar gününde koşan ama iyi günlerinde sizi yanında bulundurmayan, güzel günlerinde sizi yanında bulundurmayan kişiler olarak böyle karşınıza çıkmış arkadaşlar. Ama kalbiniz temiz, niyetiniz temiz, Rabbim gönlünüzü, niyetinizi, dileğinizi bildiği için onların o menfaat doğrultusunda size yanaştıkları her ne varsa, her ne konu varsa ayaklarına dolandıracak arkadaşlar. Öyle bir duruma düşecekler ki artık siz bir silkelenip kendinize geleceksiniz. Benden bu kadar. Ben zamanında Senin en kötü gününde yanında olmuştum. Senin en kötü gününde yanındaydım. Ama sen iyi gününde beni yanında tutmadın. İyi günümde hiçbir şekilde beni saymadın. Ben düştüğümde, benim kötü günümde hiçbir şekilde yanımda olmadın. Benden buraya kadar deyip isyan bayraklarını çekeceksiniz siz değerli izleyenlerim. Bir yolculuk var. Bu yolculuk da sanki böyle bir akşam yemeği gibi gözüküyor. Kalabalık, güzel bir masa. Şimdiden sanki bunların bir planı, bir projesi yapılıyor olabilir. Bir kendinizce ben ne yapayım, sen ne yapalım gibisinden böyle ufaktan kendinize şimdiden bir plan, bir çizelge oluşturup bir toplu, güzel, kalabalık ortam sizi bekliyor siz değerli izleyenlerim. Fakat 2 gün sonrası, bu toplanmanın 2 gün sonrası birinin bir rahatsızlık haberini alabilirsiniz. Biraz bu konuyla bağlantılı canınız sıkılabilir arkadaşlar. Bir diş ağrısı çeken birisi var. Sanki beklemediği bir şekilde nüksetmiş. Ama şöyle bir bakayım. Ufak bir tedavi süreci gerektiriyor arkadaşlar. Biraz böyle hiç hesapta olmayan harcamalar da bu ağız ve diş sağlığı için de harcayabilirsiniz. Yani hesapta yoktu deyip buraya bir harcama çıkacak arkadaşlar. Hanenizde açık tenlerde, açık saç rengi olabilir. Bir kişi gelecek, hanenizi süzebilir. Yeni aldığınız her şeyin farkına varabilir. Sanki böyle siz yeni bir şey alıyorsunuz. Hemen hani o ilk fark eden, aa bunu yeni mi aldın deyip böyle bir ön eleştiriye açık, işte ben bunu daha uygun alabilirdim. Bu güzel değilmiş, şu daha güzelmiş deyip böyle aldığınızda da burun kıvırtacak gibi biraz problem ve bununla bağlantılı bir alınganlık yapabilirsiniz arkadaşlar. Endişelendiğiniz bir durum konusunda birisiyle bir konuşma yapabilirsiniz. Bu konuşma doğrultusunda da birkaç telefon görüşmesi arka arkaya gelecek arkadaşlar. Bu telefon konuşmalarından birinde birinin gerçek yüzünü öğreneceksiniz, restleşeceksiniz. Bu falı izledikten sonra şöyle bir 3-5 gün sanki birilerine bir rest, bir özgüven, bir egonuzda değişiklik, karakterinizde, kişiliğinizde Değişiklik söz konusu olacak arkadaşlar. Bazen böyle o 4-5 gün içerisinde ya bu ben miyim? Ama beni de işte zıvanadan çıkarttılar. Hani ben bu değildim ama beni bu aşamaya getirdiler deyip bir öfke patlaması, bir öfkelenme durumu söz konusu siz değerli izleyenlerim. Boğaz, solunum yolları, göğüs kafesini tutan hane içinde böyle birkaç kişi var arkadaşlar. Ufak ufak sanki zincirleme gidiyor. Önce biri olmuş, sonra diğeri, diğeri, diğeri derken bir sağlık problemi yaşayan hane içinde kişiler mevcut arkadaşlar. Yakınınızdan olabilir, can bağı olabilir, kan bağı olabilir siz değerli izleyenlerim. Birinin size karşı davranışları, küslüğü, mesafesi sizi bayağı bir üzmüş. Bu kişinin size karşı gelip gelmeyeceği, barışıp barışmayacağı konusu bir merak konusu olmuş sizin tarafınızdan. Aslında gelsin istiyorsunuz, haneye girsin istiyorsunuz, görüşmek istiyorsunuz. Fakat nedense karşı taraf bir başkasının etkisinde kalıyor. Araya böyle mesafe koyuyor olabilir, görüşmeme kararı alıyor olabilir, ortak arkadaşlarınız vardır, o ortama girmek istemiyor olabilir. Bu sizin çok üzüyor arkadaşlar. Bu küsen taraf sanki erkek olarak, eril olarak gözüküyor. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. İki tane küçük kız çocuğu durmuş. Kız çocuklarından biri kucak açmış. Fakat açılan kucak böyle havada kalmış sanki. Kız çocuğu ne sağ taraf ne sol taraf kabul ediyor. Böyle arada kalmış arkadaşlar. İki tane çocuk arada kalmış. Büyük bir ihtimal anne baba ile problem var. Büyüklerde kalabilir arkadaşlar bu çocuk. Hatta bir 14'lü rakam var. Özellikle böyle 14 gün içinde gelişecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kalabalık bir toplum var. Bu kalabalık toplumda yeni tanışacağınız birisi görünüyor. Fakat size karşı konuştuğu cümlelerden %90'ının gerçek olmadığını da belirtmek isterim. Size kendini farklı tanıtıyor olabilir, farklı konuşuyor olabilir, farklı bir şekilde ifade ediyor olabilir. Ama anlattıklarının %80'i 90'ı anlattığı gibi değil arkadaşlar. Belki önceki yaptığı evliliğiyle alakalı söyleyebilir, ilişkisiyle alakalı söyleyebilir ya da kendiyle ilgili tanıtım, konuşma da olabilir, ifade de olabilir. Her ne şekilde, hangi ortamda tanıştıysanız bu aralar böyle hayatınıza sokacağınız arkadaş olabilir, gönül anlamında gönül ilişkisi yaşayacağınız bir kişi de olabilir. Size karşı anlattığı cümlelerin hepsinde Doğruluk payı yok arkadaşlar. Biraz dikkatli olmanızda fayda var. Sizin karşınıza böyle tesadüfen gibi çıkmış gibi gösterse de tesadüfen çıkmamış olarak ilerleyen zamanlarda anlayacaksınız. Belki bir sosyal bir mecrada tanışacaksınız. Belki bir arkadaşınızın vasıtasıyla, dediğim gibi bir kalabalık ortamda da olabilir ama o kişi sizi çok iyi bir şekilde, yani dersine güzel çalışmış, sizi her şekilde biliyor, sizin her şekilde az çok neyden hoşlandığınızı, hoşlanmadığınızı, daha önce neler yaşadığınızı, yaşamadığınızı sizi sizden daha iyi biliyor desem yeridir. Bu kişiye biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Nabza göre şerbet veriyor. Siz belki şu an benim söylediğim kelimeleri yadırgayabilirsiniz. Bu kişinin isminin içinde I, B, R, A, H, I, Y, M harflerim olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir bakın derim, bir de K harfi durmuş. Bir bakın derim siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir bakalım. Bir sadakanız var. Şu iş olursa işte özellikle isminde ya da hanenizde Yusuf isimli tanıdığınız ya da siz olabilirsiniz. Bu izleyenlerim özellikle varsa böyle tanıdığınız. H da var. Hasan, Hatice, Hamit arkadaşlar. Siz kendinize uyanları şey yapın. İsminizin içinde H, A da olabilir. Bu kişiler sanki şu işim olursa şunu adadım, şunu yapacağım, şunu kestireceğim, şunu dağıtacağım dediyseniz bu cümle, bu geçen falımızdaki süre sizin alakadar edebilir. Özellikle 89 doğumlu ve 99 doğumlu izleyenlerimin arasında da olabilir siz değerli izleyenlerim. 88 de dahil. Sanki bir şeyi söz vermişsiniz, sadaka niyetine ama gerçekleşmiş olmuş bilmişsiniz. Hani gerçekleşmiş olmuş olduğunu da biliyorsunuz. Fakat bu verdiğiniz sözü yerine getirmemişsiniz ya da birine böyle bir söz verdiniz ya da bu size verilmiş bir söz de olabilir. Size verilmiştir veya yapılacak bir şeydir ama yapmayan, yan çizen bir isim duruyor. Belki size belli bir vaat sunan, belki vaadinde durmayan kişilerle bağlantılı da olabilir ama özellikle Yapacağım deyip yapılmamış arkadaşlar. Bu da yıldıznamemize çok net bir şekilde yansımış. Bugünlük bu kadar olsun mu? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım buraya kadar izleyen, dinleyen, izleyenlerim. Ha, bu arada bir niyet, dilek tutun. Açılımımızı da yapalım. Onu da es geçmeyelim. Sizi kandırmaca gibi olmasın. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutarken ben de sayfamı açayım. Bakalım neler dilemişsiniz ve niyetinizde neler var. Öncelikle hastalıkla sınanan bir izleyenimiz olabilir. Bununla ilgili isyanınız var. İyileşeceğim, ne zaman sağlıklı bir sürece gireceğim diyen izleyenlerim. Biraz arkadaşlar sıkıntınız, sağlığınız sizinle bağlantılı, sizin neşenizle, sizin kendinize bakmanızla bağlantılı. Lütfen kendinize dikkat edin. Çünkü siz ne kadar kendinize güzel ve iyi bir şekilde bakarsanız o sürede iyileşirsiniz. İkili ve dörtlü süreçler durmuş. Şubat ve Mart ayına kadar, 4 ne oluyor? Nisan ayına kadar güzel bir süreç sizi bekleyecek. İlişkiyle alakalı hayırlı eş bulmak, ilişki, bununla ilgili aklınızdaki kişinin dönüp dönmemesi, arayıp sorması gibi merak ettiğiniz her ne varsa arkadaşlar, bununla alakalı 7 rakamımız da çıkmış. Güzel bir sürece gireceksiniz. Eğer hayırlı bir eş, hayırlı bir ilişkiniz hayırlı bir yola girsin istiyorsanız da arkadaşlar, pazartesi ve perşembe geceleri şimdi başlayabilirsiniz. 1001 defa. Önce Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinil Fatihil Ebvab duasını 1001 defa okuyacaksınız. Arkasından 3500 defa Yasemi esmasını çekebilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.